Hepinize arkadaşlar.
Yine. Demir başla. Sürpriz konuk. Bekle, sürpriz konuk. Gel lan.
Gel. Devele XX large.
Evet, Roy sürpriz konuk.
Bağlantı gitti lan. Ha. Ben yedim arkadaşlar, sorun değil, çok yiyorum ya.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Evet. Yapamıyor.
Kural çıktı. Hayır, çıkmadı.
E, Crow çıkarsa intihar ediyorum şu an.
Lan bana vuruyor. Bekle Demo, kayıtta mıyız? Ananı avradın.
Tamam. Crow çıkarsa intihar ediyorum arkadaşlar.
<laughs> Kural var. 52.
Bir tane daha çıksın, boş ver.
52.
Atma.
Sus çöpe atma.
Oğlum kabul et.
46.
Dükkanda vardı bu ya. Şu an alsam belki karakter çıkmıştı.
Ne gerek oğlum, Spike ve Amber var, ne istiyorsun? Aa, küçük kutu unutmuşsun.
Ne Oo, buradan da Crow.
Ne? Demir'e hiçbir şey çıkmayacak, inanıyorum.
Bence de.
Mega kutu
Aa, çıkmadı.
Haydi sana limonata.
Aa, son büyük kutu çıkmadı. Royce
Kıs kıs kıs.
Omega.
Buradan pes almaya gidip geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Heh.
Şimdi
Kim bağlandı? Demir. Sen... Ekrandan çek, görüyor herkes. Heh, sen bağla şimdi. Ha, bağlandı. What the Arkadaşlar.
My name is Bug. Bağlayamıyorum tabletimi. Fuck MQX.
İsmi dur.
MQX Baba Pro.
Aha, bağlandı.
Evet can sen aç.
Arkadaşlar ben kutu açıyorum. Hadi.
Roy bana bak.
Arkadaşlar Leon'un sesi geliyor.
Arkadaşlar Leo'yu davet edeceğim yoksa. Aa, varmış takımında.
Tamam hadi. Sen aç.
Dur.
Roy bak.
Oha! Bot çıkarmış.
Sonuncu mor kutudan.
Tamam.
Lu istiyordu yuvarlak bir şey.
Abi sen başla, sonra ben açayım. Bırak, sıra bende.
Ceberci. Ceberci X.
Aha, büyük kutu geldi.
Şimdi.
135 verdi. Arkadaşlar.
Benim hesabımda bir şey çıkarsa Kaan'ı döverim bu videoda.
Hiçbir şey. Bir şey çıktı mı az önce para? Hiçbir şey.
Leo'ya Sprout.
<laughs> Kutu bende.
Ha bu.
Ama Mega Demir'e geliyor. Açsın büyük kutuyu. Oğlum Demir çok güzel kutu açıyor arkadaşlar, biliyorsunuz.
Hayır ben. Hayır bilmiyorum, istemiyorum bilmek.
Abi aç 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 aç.
Hayır çıkartmayacak.
Aç.
Ama çıkmaz ki. Hayır, Roy hesap coşmuş ki ya yani. Ben Allah belanı versin. Çıkartamadım.
Tamam.
Cebet kulaklığı boş yapma.
Bu video biraz saçma oldu.
Evet arkadaşlar, hiçbir şey çıkmazsa videoda Kaan'ı dövüyorum.
Ben ekrandan bakıyorum.
Teşekkürler.
Videodan sonra.
Geldi lan.
Videodan sonra.
Bilmiyor.
Döveceğim sen beni.
Bilmiyor. 3 tane defansı yok.
Bekle bir dur, kayıtta mı diye bakacağım.
Ne yaşıyorsun lan sen Supercell?
Evet, 3 dakikadır video çekiyoruz. Devam et.
Supercell ne yaşıyorsun?
Arkadaşlar benim hesabı en son geliyor çünkü biz bir de ona bir tane daha kupa kasacağız.
Hadi üçümüz birden basalım.
<laughs> Kutuya.
Lan
Ben büyük kutuyu açabilir miyim? Can bassın. Can bassın. Son kutu. Abi mega aldı bir tane.
Mega üçüncü yazıyoruz.
Ay ikimiz bir tane.
Allah kahretmesin.
Beşe benim hesabı kupa kasacağız. Bir kupa kasacağız.
Leo
Yansıtmadan çık.
Videoyu kapıyorum ben şu an.
O yansıtmadan çık. Kapama mı?
Roy çıktım.
Sana ne? Arkadaşlar geleceksiniz, ben Bropist alacağım. <laughs> Onlardan üstüne.
Kaç mı yatırdın?
90.
Oçoya bak ya.
Ya. Şimdi size <laughs>
Ne
Arkadaşlar sizi davet ediyorum.
Orayı kesmezsen kafanı vururum.
Yok yok gözükmedi gözükmedi.
Kaan
Sıkıntı yok.
Bir daha davet et.
Abi.
Hiçbir şey bok çıktı.
Oğlum siz üçünüz şey Leo çıktı, üçümüz kupa kasacağız. Hı.
Ben
Ay benim de var ama neyse.
Ama
Arkadaşlar 2 172. Bir kupa kassak 8000'e geliyorum. Emir'le bilerek bıraktık.
Oğlum. Ama ben 10 binim boş yapma.
Tamam arkadaşlar bugün mükemmel.
Aslında ben de boş yapma. 12 bin olacağım ben.
<laughs>
Ne yani? 300. Tamam lan.
Tamam. Ya abi oyna benim kaybedeceğim. Salak mısınız ya?
Yarra.
Ne diyorsun ya?
Video çıkıyor değil mi?
Evet.
Ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Video iptal.
Video iptal falan. Oğlum zaten hiçbir şey çıkmadı. Anca bana çıkar o da.
Kız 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 gol attı. XX large baba pro oh yeah.
Bugün Bellboy Mike'a insan alacağım. Totem.
Roy çok iyi. Oh yeah X baba pro large XX oh yeah.
Toxin Tower'a pas ver.
Alabilirsin tabii. Kolsuz demir.
Abi bizim...
Aferin kolsuz demir.
Arkadaşlar kutu açılımı! Kutu açılımı!
Kolsuz demir.
Kutu açılımı!
Kolsuz demir.
Ve 8000'de olduk. Bropest'i alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu Bropest'e hayırlı uğurlu olsun.
Olmasın.
Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar büyük kutudan başlayalım.
Olmasın.
Hiçbir şey vermiyor.
Kurak arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bir sal, bir sal, bir sal. Bir sal abi ya.
Ben de ben Leon'u çıkart.
Abi tüm megaları bir bırakacağım abi. Hepsini ben açacağım.
Kaan niye bana salmıyor?
Aç.
Kaan bu ne?
Aç, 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 aç.
Kaan bu ne? Lan?
Aa, tamam sal, sal, sal. Devam et. Abi gel sen açmıyorsun. Devam et.
Dur Leo dur. Ama Roy bastı, ben açamadım.
Lan Deroy sen basma.
Kıs kıs kıs.
Sen tut ver <laughs> Aksesuar.
O da şey oluyor.
Bu bende, bu bende.
Bot musunuz oğlum?
Sal, sal, sal.
IQ bot musunuz?
Bu sende.
Botlara bak. Bellboy Mike alacaktım.
Sal, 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 sal. Bu bende. Bu sende, bu sende, bu sende.
Oğlum rozet paketine ben dokunabilir miyim?
Tamam.
Ballıyım. Destan.
Bunu ben açayım. Al abi.
Dur rozet paketine ben dokunacağım.
Al abi.
Dokunmayı seviyorum.
<laughs> Penny çıktı.
Kaan ağla. Ağlayan Mr. P çıktı. Sen de ağla. Sen de ağla.
Lan.
Kaan interneti gitti. Sonra da hesap gidiyor internetten dolayı. Hesabınız banlandı Kaan. Aa, falan.
Ya bu büyük kutuyu sen açsam yapıyorum.
Ya arkadaşlar kutu nasıl açılmaz? Aa, böyle açılmaz.
<laughs>
Bana küçüğü saldığın için Allah.
Ben açacağım bunu.
O zaman ben açacağım.
Büyüğü ikiniz açacaksınız.
Bana ne?
Megaları saklıyoruz, bekleyin. Bunu hiçbir
Ya o çoğa bak ya. Daha hiçbir şey.
Daha hiçbir şey.
Ya bir tek bunun aksesuarı çıktı. Bunu ben çıkarttım yani. En yüksek
Abi bitiyor ya, bitiyor.
Ama
Büyükler bitiyor ama daha megalar var.
Ama oranlar yükselecek.
Hayvan gibi yükseldi şu an. Aa, megaya bastın sen. Yok lan, büyük. Ha,
Öf kan ağlama.
Tamam. İlk önce ben
Oo, karakter çıktı.
Ya sonunda dönen bir şey görebildik. Bastım.
Hayır, sen aç, Demir aç. Aç.
Sonra da ben
Nereye gitti
Aç daralırım, aç daralırım. Bas. Bas artık.
Abi?
Dostum neyi vanası?
Sonra şimdi ben
Ben de 1 milyon plaketi, senden bu vanası. Oha, kredi başladık.
Ben açacağım birini.
Ya musluk olması çocuk ya. Niye maxlıyor? Yıldız. Colette'in yıldız gücü çıktı. Anasını.
Mega yok. Bitti.
Bu oyunu
Video bitti. Oyunu oynamayacağım. Dört çıkmıştı en azından. Geçen gün tüm hepsini ona bak.
Evet, Kaan, Kaan ağla, Kaan ağla. Kaan ağla, videoda çıkartamadığın için ağla. Ağla, insanlar sevinsin, like atsın. O yüzden ağla.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu video da bitti burada.
Evet aynen, küsüyoruz.
Aa, mega daha. Yolla, yolla, yolla.
Evet, hiçbir şey çıkmayacağına o kadar iddiaya varım ki. Tamam, en azından bu videoda iki tane dönen şey görebileceğiz.
Bu da sonunda.
Ben alacağım, ben alacağım. Bu
Evet, sonunda dönüyor, sonunda dönüyor, sonunda dönüyor.
XX large No Pro yeah.
Arkadaşlar 3 şey çıktı. Vergi zammı. Şey yani yaptığının <laughs> aksesuarı. Bakalım sörcü kaç nasıl. Evet, güzel, 5 oldu. Arkadaşlar 10.000 altınım var. Ve ben bundan şey alacağım. Evet. Arkadaşlar şey Gümüş Leon geldiğinde onu alacağım.
Şey diyeceğim, kartlarım, canlarım, canikolarım alabiliyorum şu an.
Alma.
Havada atma. Yarram.
Ne diyorsun ya arkadaşlar, bu videoda burada biter. 9 dakikalık video.
Hiçbir şey
Görüşürüz. Güzel videoydu. Bay bay. Değildi. Evet.